A student throws a ball with an initial velocity in the horizontal direction. Air resistance is negligible. Yani yatayda bir topu atmış ve hava sürtünmesi önemsenmiyor. At t equals 2 seconds, the ball has traveled a distance x in the horizontal direction and y in the vertical direction. What are the horizontal and vertical distances covered at t equals 1 second? Yani 2 saniyede yatayda x, dikeyde de y kadar gitmiş. 1 saniyede ne kadar gitmiş olur diyor. Şimdi horizontal yani yatay hız sabit. O zaman 2 saniyede x kadar gidiyorsa 1 saniyede şuraya giderken 2 ile böldük. O zaman şuraya giderken de 2'ye böleceğiz. X bölü 2 kadar gider. O zaman cevabımız ya Adana ya Bursa. Vertical yani dikey bulmak için de SUVAT denklemlerimizden şunu kullanacağız. S eşittir 1 bölü 2 AT kare artı UT. Tamam. Dikey hızımız yani yatay olarak atmış. O zaman dikey hızımız 0. O zaman ilk dikey hızımız 0 olduğu için şurayı siliyoruz. S eşittir 1 bölü 2 AT kareyi kullanacağız. 2 saniyedekini bulalım. T yerine 2 yazdığımızda S eşittir 1 bölü 2 A çarpı 2'nin karesi eşittir 2A. O zaman 2A kadar gittiğinde Y kadar gitmiş oluyor. Yani şuraya geçelim. 2A eşittir Y. Şimdi bir de 1 saniye için bu formüle koyalım. S eşittir 1 bölü 2 A, şuraya 1 koyduk. S eşittir A bölü 2 metre kadar gitmiş olur. Şuna metre ekleyelim. O zaman 2A eşittir Y ise A bölü 2, şuraya giderken 4'e böldük. Eşittir Y bölü 4. O zaman buradan da A veya D buluyoruz. Cevabımız Adana. Bu sorularda bir de şunu kullanabiliriz. Zamanın karesiyle, yani şu formülden geliyor. Şu formülden geliyor. Zamanın karesi ilerlenen yüksekliğe doğrudan orantılıdır.